Saltanatını, din sömürüsünü, yağma düzenini işçiler değiştirir. AKP iktidarı yerel seçimlerde halkın tokadını yedi. Her geçen gün daha da yoksullaşan emekçiler, iktidarın gözden çıkardığı emekliler, gençler ve kadınlar artık yeter dedi. Katliamcı İsrail'in destekçisi bu iktidarın dininin, imanının para olduğu anlaşıldı. Ama iş bitmedi.
Bu düzenin fişini işçiler çekecek. Haftada 6 gün, günde 10-12 saat sömürülmeye dur dediğimizde bu zenginler düzeni sarsılacak. Sendikalaşmamızın önündeki engelleri teker teker kaldırdığımızda işin rengi değişecek. Cumartesi patronların elinden alıp kendimize ait kıldığımızda nefes alacağız. Kreş hakkımızı kazandığımızda, eşit işe eşit ücreti sağladığımızda, kadın işçilere dönük taciz ve mobbingi durdurduğumuzda eşitliğe ve özgürlüğe yaklaşacağız.
1 Mayıs İşçi Sınıfının Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü 2024 1 Mayıs işçilerin, emekçilerin, emeklilerin ve gençlerin iktidara meydan okuduğu gün olacak. Haklarımızı kazanmaya başlayacağız. Bu yağma düzeni işçiler değiştirecek. İşçiler kazanacak, yoksullar kazanacak, sarayın zenginleri kaybedecek. Yaşasın 1 Mayıs!